Kıymetli arkadaşlar merhabalar. Osmanlı kuruluş tarihiyle devam ediyoruz. Bakın bu sene Milli Eğitim kaynakları Osmanlı kuruluş dönemini yüzeysel olarak geçmiş arkadaşlar. Biz de Milli Eğitim kaynaklarına bakarak Osmanlı tarihi kuruluş dönemini anlatıyoruz. Kuruluş ve yükselme dönemiyle ilgili son 10 yılda 2 veya 3 tane soru gelmiştir. Onlar da yorum sorularıdır arkadaşlar. O halde Osmanlı kuruluş tarihine baktığımızda, Osmanlı Devleti'ne baktığımız zaman Osmanoğulları Oğuzların Günhan soyunun Kayı boyuna mensupturlar. I'yı dediğimiz damgaları iki ok bir de gerilmiş yay. Diriliş Ertuğrul'da gördüğümüz gibi iki ok bir de gerilmiş yay vardır arkadaşlar. Bunlar Osmanoğulların damgası, simgesidir. O halde Osmanoğulları iki ok bir de gerilmiş yay, ıyı olarak okunan tamgaları vardır. Yine 12. yüzyılda Orta Asya'da artan Moğol tehlikesinden dolayı Türkler Orta Asya'yı terk etmeye başladı. Terk edenlerden bir tanesi de Kayı boyuydu arkadaşlar. Kayı boyu Anadolu'ya önce Bitlis yakınlarında Ahlat şehrine yerleştirdiler. O zaman Osmanoğulları Kayı boyu Anadolu'da önce Ahlat şehrine yerleşti. Daha sonra Anadolu Selçuklu hükümdarı olan Alaaddin Keykubat Kayı boyuna yurt verdi. Nereyi? Ankara Karacadağ'ı verdi. Kayılar Ahlat'tan Ankara Karacadağ bölgesine geldi arkadaşlar. Bu bölgeler ticari bir bölgeler olmasından dolayı, bu bölgelerde sık sık savaşların yaşanmasından dolayı Kayılar Ankara Karacadağ'da tutunamayacaklar. Bizans uç merkezi dediğimiz, Bizans sınırı dediğimiz Söğüt'e yerleşecekler. O zaman Kayıların Anadolu'daki hareket alanlarına baktığımız zaman Kayılar önce Ahlat'a, ardından Ankara Karacadağ'a, ardından Bizans sınırı olan Söğüt ve Domaniç dediğimiz uç beyliği olarak Kayı boyu kurulacak. Kıymetli arkadaşlar, tekrar etmemiz gerekirse 12. yüzyılda Orta Asya'da artan Moğol tehlikesinden dolayı göç edenler arasında Kayı boyu da varmış. Kayı boyu önce Ahlat'a, ardından Anadolu Selçuklu hükümdarı olan Alaaddin Keykubat Kayı boyuna Ankara Karacadağ'ı yurt verecek. Ama Ankara Karacadağ'da savaşların yaşanmasından dolayı, sürekli isyanların çıkmasından dolayı Kayılar burada tutunamayacak arkadaşlar. Ve bir uç beyliği olarak Bizans sınırına, yani Söğüt ve Domaniç bölgesine, yani uç beyliği olarak bu bölgeye gelecekler. Kıymetli arkadaşlar, Kayılar Anadolu'ya geldiğinde Kayılar gibi Anadolu'da kurulan beylikler vardı. Yine Trabzon ve çevresinde Trabzon Rum İmparatorluğu vardı. Yine doğuda İlhanlılar, Moğollar vardı. Batıda ise Bizans vardı arkadaşlar. O zaman Kayılar Anadolu'ya geldiğinde Anadolu'da siyasi birlik yokmuş arkadaşlar. Anadolu'da siyasi birlik yokmuş. Kayılar Müslüman, Anadolu beylikleri Müslüman ama Trabzon Rum İmparatorluğu Hristiyan, Bizans İmparatorluğu Hristiyan. O zaman Anadolu'da dini birlik de yokmuş. Anadolu'da dini birlik de yokmuş. Peki Osmanlı Devleti'ne baktığımız zaman veya Osmanlı Beyliği'ne baktığımız zaman çağdaş olarak kurulan devletler veya Osmanlı Devleti'nin çağdaş olduğu devletlere baktığımızda çağdaş ne demektir arkadaşlar? Osmanlı Devleti hangi devletle çağdaş olmuştur? Çağdaş dediğimiz ifade bir gün dahi ortak günü varsa o devletler çağdaş devletlerdir. Aynı dönemde yaşamış devletlerdir. Peki Osmanlı Devleti özellikle bu sene Milli Eğitim'in dediği gibi Koyunhisar Savaşı'ndan sonra 1300 yılında Osmanlı Devleti kurulmuşsa aynı dönemde yaşadığı devletler kimdir? Osmanlı Devleti'nin çağdaş olduğu devletler kimdir? Mesela Türkiye Selçuklu Devleti 1308 yılında tamamen yıkılmıştır. Osmanlı Devleti bağımsızlığını 1300 yılında ilan etmişse Osmanlı Devleti Anadolu veya Türkiye Selçuklu Devleti ile 8 yıl çağdaşlık bir dönemi vardır. O halde Türkiye Selçuklu Devleti, Türkiye Selçuklu Devleti ile aynı dönemde yaşamış Osmanlı Devleti. Peki Bizans, yine arkadaşlar Bizans'ı yıkan Osmanlı Devleti'dir. O zaman aynı dönemde yaşamışlardır. Bizans İmparatorluğu. Yine kıymetli arkadaşlar baktığımız zaman Memlük Devleti Yavuz Sultan Selim döneminde yıkılacak Osmanlı Devleti ile çağdaş bir devlettir. Memlük Devleti. Yine Osmanlı Devleti bağımsızlığını ilan ettikten sonra Anadolu'nun doğusunda bulunan İlhanlı yani Moğollarla komşudurlar veya Moğollarla çağdaştırlar. İlhanlı Devleti yani arkadaşlar Moğollarla çağdaşmışlar. Yine Karadeniz'in kuzeyinde bulunan Altın Orda Devleti ile Osmanlı Devleti çağdaştır. Çünkü aynı dönemde yaşamışlardır. Altın Orda Devleti. Altın Orda Devleti. Yine kıymetli arkadaşlar Osmanlı Devleti diğer Anadolu beylikleriyle birlikte bağımsızlığını ilan edecek. O zaman Anadolu beylikleriyle aynı dönemde yaşadığı için Anadolu beylikleriyle çağdaştır. Anadolu beylikleri.
Yine baktığımız zaman Osmanlı Devleti'nin çağdaş olduğu devletlere baktığımızda Venedik, Cenevizleri görüyoruz arkadaşlar. Venedik, Cenevizler, Venedik ve Cenevizler. Bunlar aynı dönemde yaşamış, Osmanlı Devleti'nin aynı döneminde yaşamış çağdaş olan devletlerdir. Kıymetli arkadaşlar, Osmanlı tarihine baktığımız zaman Osmanlı tarihini 5 dönemde inceliyoruz. Kuruluş dönemi, yükselme dönemi, duraklama dönemi, gerileme dönemi, dağılma dönemi olarak karşımıza geliyor. Kıymetli arkadaşlarım dikkat et. ÖSYM sorularında duraklama dönemi demez, dağılma dönemi demez, gerileme dönemi demez. Sana yüzyıl ifadesini kullanır. O halde bizler duraklama dönemine 17. yüzyıl diyoruz. Duraklama dönemine 17. yüzyıl denir arkadaşlar. Yine gerileme dönemine baktığımız zaman gerileme dönemi ise 18. yüzyıl olarak geçmektedir. 18. yüzyıl. Dağılma dönemi ise 19 ve 20. yüzyıl olarak geçmektedir. Yani genellikle sorular şöyle çıkacaktır. 17. yüzyılda aşağıda yaşanan gelişmelerden bir tanesi değildir. Sen 17. yüzyılın duraklama dönemi olduğunu bileceksin. 19 veya 20. yüzyılda Osmanlı Devleti'nde görülen gelişmelerden bir tanesi değildir. Sen bu dönemin dağılma dönemi olduğunu bileceksin. Hocam dikkat et. Sana yükselme demez, duraklama demez, gerileme demez, dağılma demez. Yüzyılla ilgili sorular sorar. O yüzden hangi dönemin hangi yüzyıla tekabül geldiğini bileceksin kıymetli ve değerli arkadaşlarımız. Peki Osmanlı Devleti neden kısa süre içinde büyüdü? Peki küçücük bir uç beyliği iken nasıl da 28 milyon kilometre topraklara erişti? Nasıl da 38 tane büyüklüğünde Türkiye Cumhuriyeti'ne sahip oldu? Nasıl da 4 tane Avrupa Birliği'ne veya Avrupa bölgesine hakim oldu? Nasıl da dünyanın dörtte birini ele geçirdi? Osmanlı Devleti'nin kısa sürede büyümesinin nedenlerine baktığımız zaman mesela en önemli sebeplerinden bir tanesi coğrafi konumudur. Osmanlı Devleti bir uç beyliğidir. Bizans sınırında kurulmuştur. Osmanlı Devleti Bizans sınırına değil de Konya'da, Karaman'da veya arkadaşlar Kütahya'da kurulsaydı diğer Anadolu beylikleri Osmanlı Devleti'ni ortadan kaldıracaklardı. Yani Anadolu beylikleri içinde yok olup gidecekti. Diğer Anadolu beylikleri savaşırken, kendi aralarında savaşırken Osmanlı Devleti Anadolu beyliklerine karışmamış. Coğrafi konumundan dolayı Sürekli Bizans'a cihat yapmış. Neydi hocam cihat? Allah'ın varlığını, Allah'ın kitabını, Allah'ın dinini yeryüzüne yaymaktı. Diğer beylikler kendi aralarında savaşırken Osmanlı Devleti hep Bizans üzerine savaşmış. Hep cihat etmiş. Bu da diğer beylikleri, diğer toplulukların daha da dikkatini çekmesine sebep olmuştur arkadaşlar. O halde Osmanlı Devleti'nin coğrafi konumu etkiliymiş arkadaşlar. Osmanlı Devleti Konya'da, Karaman'da kurulsaydı diğer beylikler tarafından yok olacaktı. Bizans sınırına kurulduğu için coğrafi konumundan dolayı Osmanlı Devleti kısa bir süre içinde büyümüştür arkadaşlar. Peki Osmanlı Devleti merkezi otoritesi çok güçlüdür arkadaşlar. Niye? Diğer Türk İslam devletleri kısa bir süre içinde dağılınca Osmanlı Devleti ilk defa verasette değişiklik yapacak. 1. Murat veraseti değiştirecek. Fatih Sultan Mehmet veraseti değiştirecek ve böylelikle merkezi otoriteyi daha da güçlendirecek. Demek ki Osmanlı Devleti'nin verasetteki değişikliklerinden dolayı merkezi otorite daha da güçlenmiş arkadaşlar. Dikkat et diyoruz buna. Yine cihattan bahsetmiştik. Kıymetli arkadaşlar, diğer beylikler kendi aralarında savaşırken Osmanlı Devleti hep cihat etmiş. Diğer beyliklerin de dikkatini çekmiş. Diğer beylikler kendi aralarında savaşırken Osmanlı Devleti hep Bizans'a savaşmış. Hep Bizans'a karşı mücadele etmiş. Hep cihat etmiş arkadaşlar. Bizans'ın durumuna baktığımız zaman artık dağılmakta olan, parçalanmakta olan, yıkılmakta olan bir Bizans İmparatorluğu vardır. Hatta Bizans valilikleri dediğimiz tekfurlar merkezden gelen emirleri dahi dinlemez duruma gelmiş. O zaman Bizans devletinin veya Bizans İmparatorluğu'nun dağılmakta olması, parçalanmakta olması, kötü durumda olması Osmanlı Devleti'ni daha da genişletmiş, daha da büyütmüş arkadaşlar. O zaman biz Bizans'ın durumunu söylüyoruz. Bizans valilerine ise tekfur denilirmiş arkadaşlar. Tekfur, Bizans valilerine verilen isimlermiş. Yine bölgede ekonomik olarak, siyasi olarak, ticaret olarak elinde tutan ahilerin desteğini almışlar. Osmanlı Devleti ahilerin desteğini alarak ekonomik olarak, siyasi olarak, ticaret olarak daha da güçlenmiştir. O halde ahilerin desteği Osmanlı Devleti'ni daha da büyütmüştür arkadaşlar. Devam ediyoruz. Asıl önemli olan noktaya geldik. İstimalet politikası. Hocam Osmanlı Devleti gayrimüslim topraklarını fethettikten sonra gayrimüslimlerin dinine, diline, ırkına, rengine karışmamış arkadaşlar. İbadet yerlerini kapatmamış. Onlara hoşgörülü davranmış. O yüzden Osmanlı Devleti'nin istimalet politikasına biz hoşgörü politikası diyoruz. Hoşgörü politikası diyoruz.
Osmanlı Devleti'nin diğer gayrimüslim topraklarında gayrimüslimlere, Hristiyanlara, zımmilere arkadaşlar karışmamasından dolayı, bölge halkının dinine karışmamasından dolayı onlardan ağır vergiler almamıştır. Bölgenin huzuru için, refahı için elinden geleni yapmıştır. Bu da Osmanlı Devleti'ni kısa süre içinde arkadaşlar istimalet politikasından dolayı, hoşgörü politikasından dolayı Osmanlı Devleti'ni kısa süre içinde büyümesine neden olacaktır. İskan politikasına baktığımız zaman Osmanlı Devleti Rumeli'yi, Balkanları ele geçirdikten sonra Rumeli'de, Balkanlar'da kalıcı olabilmek için, sınır bölgelerini koruyabilmek için önemli köprüleri, önemli yolları, askeri olarak önemli olan şehirleri koruyabilmek için Anadolu'da ne kadar başıboş Yörük, Tatar veya iki aile arasında kavga varsa o diğer aileyi alıp, Yörükleri alıp, Tatarları alıp Rumeli'ye, Balkanlara yerleştirmiştir. O yerleştirdiği ailelerde, Balkanlarda o ailelere toprak vermiştir, ev vermiştir. Belli bir süre içinde o ailelerden vergi almamıştır. İşte Anadolu'dan alınıp Balkanlara, Rumeli'ye yerleştirilen o Türk aileleri bulunduğu bölgelerde Türklüğü yayacaklar. Bulunduğu bölgelerde İslamiyet'i yayacaklar. Bulunduğu bölgelerde camiler, yine arkadaşlar medreseler, külliyeler, İslami eserler bırakacaklar. O zaman Osmanlı Devleti iskan politikasıyla bulunduğu Balkanlarda daha kalıcı hale gelmiştir. Bulunduğu bölgeleri Türkleştirmiştir, İslamlaştırmıştır. Konar göçerleri, başıboş gezen Tatarları, kan davası olan aileleri alıp Balkanlara yerleştirmiş, onlara toprak vermiştir ve bu toprağın işlenmesini sağlamıştır. Üretimde sürekliliği sağlamıştır. O zaman Osmanlı Devleti iskan politikasıyla bölgede kalıcı hale gelmiştir. Bu bir. Bölgeyi Türkleştirmiştir. Bu iki. Bölgeyi İslamlaştırmıştır. Bu üç. Bölgede arkadaşlar önemli kale, sur ve şehirleri korumuştur. Bu dört arkadaşlar. Bir de bölgede arkadaşlar bölgeyi Türkleştirdiler, bölgeyi İslamlaştırdılar, bölgede kalıcı hale geldiler, bölgede kalıcı sanat eserleri bıraktılar. Demek ki iskan politikasına baktığımızda Osmanlı Devleti'nin yerleştirme politikasını görüyoruz. Anadolu'dan alıp Balkanlara götürdüler. O halde iskan politikası yerleştirme politikasıymış. Kıymetli arkadaşlar, 1337 yılında başlayarak 1453 yılına kadar Avrupa'da ne kadar büyük devlet varsa kendi aralarında büyük savaşlara girdiler. İşte biz bu savaşlara 100 yıl savaşları diyoruz. Avrupalılar kendi aralarında savaşırken Osmanlı Devleti kademeli olarak adım adım Balkanları, adım adım Avrupa'yı ele geçirecek arkadaşlar. Avrupalı devletler arasında yaşanan 100 yıl savaşlarından dolayı Osmanlı Devleti kısa bir süre içinde büyümüş, topraklarına topraklar katacak arkadaşlar. Demek ki yüzyıl savaşları da Osmanlı Devleti'nin kısa bir süre içinde büyümesine neden olacak. Yine Osmanlı Devleti'nin kısa bir süre içinde büyümesinin temel sebeplerinden bir tanesi de Anadolu'ya gelen, gaza yapmak için Anadolu'ya gelen Gaziyanı Rum. Yine arkadaşlar Anadolu'da İslamiyet'i yaymak için Anadolu'da Osmanlı ordularına katılan dervişlerin kurmuş olduğu Abdalan Rum. Abdalanı Rum. Yine arkadaşlar Ahi Evran'ın karısı tarafından kurulan, bölgede cihat yapan Bacıyan Rum, dünyanın ilk defa kadın teşkilatı olan Bacıyanı Rum. Yine arkadaşlar bölgede ticareti elinde tutan Ahiyan Rumların desteği Ahiyanı Rum. Ahiyanı Rum arkadaşlar. Bu teşkilatların Osmanlı Devleti'ne destek vermesinden dolayı Osmanlı Devleti bulunduğu bölgelerde kısa bir süre içinde hemen hemen Anadolu'yu, hemen hemen Balkanları, hemen hemen bütün Avrupa'yı ele geçirecek. Demek ki Gaziyan Rum, Abdalan Rum, Bacıyan Rum, Ahiyan Rum'un desteğiyle Osmanlı Devleti kısa süre içinde büyümüştür. Kıymetli arkadaşlar, sizlerle Osmanlı kuruluş tarihine bir giriş yaptık. Diğer derste padişahlarımızı görüyoruz. Padişahlardan milli eğitim kaynaklarına bu sene ne geçiyorsa aynı ifadelerle Osmanlı kuruluş tarihini anlatıyoruz. Bir dahaki derste görüşmek üzere, hoşça kalın.